Buraya sadece uyumak için gelmiş bir dayının hırsız ve dilenci arkadaşlarının arasında bazen sinirlenerek, bazen de gülerek, bazen de para kasarak çıktığım bu oyundan dönerci hayatıma son verip şimdi de taco satışlarına başlıyorum. Ama bu sefer yanımdaki insanlar biraz daha sıkıntılı ve işim bir o kadar zor. Bunların arasında ya tarih olacağım ya da tarih yazacağım.
Kübra kendine gel.
Gerçekten acayip iğrenç bir müzik sesi var ya. Bu oyunu normalde oynamayacaktım da sırf sizin ısrarlarınız üzerine bu oyunu oynuyorum. Bunda da level level varmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oo, sonuna kadar gidiyor. Tabi biz bu oyunu döner efsanesi kadar uzatmayacağız. Sadece öyle bakacağız, eğleneceğiz. Aa, reklamını.
Bak bir küfür ederim.
Bunun bilgisayar sürümü niye yok kardeş? Biz hep böyle reklam mı izleyeceğiz?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Müzik istiyor mu istemiyor mu diyor. İstemiyorum abi müzik. Hah, müziğe gerek yok. Bizim o dayının aynısından lan bu. Oğlum bu diğerinden sıkıntılıymış ha. Bu önceki çıkarttıkları oyun arkadaşlar. O yüzden böyle bu. Ya bunların üstüne mi basacağız ne istediklerini? Ha, üstlerinde yazıyormuş kaçar tane istediklerini. bir, iki, üç tane bundan, bir tane bundan, üç tane de bundan, buyur ablacım. Allah bereket versin. Bu paraları topladığım zaman hırsız falan çıkmıyor herhalde inşallah karşıma. Oradaki manyakların aynısından yine var oğlum.
Lan caz yapma, s**erim belanı ha.
Bizim Arap Brothers burada. Ya tövbe yarabbim. Atletli dayı da burada. Çor çocuk da var. Ya P T T A V M reklamı niye çıkıyor abi benim oyunumda?
Anam çıldıracağım.
Yani bu oyunu şu reklamsız bir şekilde atlatabilirsek çok iyi olacak arkadaşlar. Mobil oyunların en büyük sıkıntılarından biri zaten şu reklamlar. Dayı kusura bakma, içine bir, bir parça. Lan ne oluyor sana, ne titriyorsun oğlum?
Ne oluyor lan?
O kafayı yiyecek şu adam, dur dur. Hemen veriyorum, hemen veriyorum. Aha, hakkını kaybetti. Lan çöpe gitti malzeme. Çocuğum bir dakika bekle lan, tamam sakin olun, hemen vereceğim. Neyin kafasını yaşıyorsunuz lan? Dayı doldur şuraları. Okey okey, boş ver, doldur. Sen de diğer dayı gibi uyumuyorsundur inşallah. Önce bunların üstüne tıklayıp öyle sipariş almam lazımmış ya. Bir de sipariş almalı geldi şimdi. Olaya bak. Al dayı al. Aman çarpılacaksın şimdi. Gözlüklü dayı, o nasıl gözlük? İkişer tane bundan, bir tane bundan. Neyse gene ki bunlar içlerine ne istediklerini bize peşin peşin söylüyor. Hatta buralarda da yazıyor ne istedikleri. O şekilde güzel olmuş yani. Bizim adamın da elleri melleri. Abi git bir şu elini elini yıka ya. Bu ne lan? Lan süre mi var bir de oyunda? Aa, anasını.
Hey hey.
Önceki oyunda hemen hemen aynı mantık. Oo baby'si, seni beğendim.
Vay bine bak.
Ay reklamını.
Gebeş gebeş hareket.
Zaten ben buraya reklam izlemeye geldim. İkide bir de bu döner oyunu falan çıkıyor. Ben anlamadım ya.
Ya siz gülmüyorsunuz, sosyal medya sallanıyor şu an, gülüyor ya.
Ya daha basmadım hiçbir şey, ne reklam?
Yeter lan yeter!
Lan çay may, bu da çay içiyor ya. Dayı çay içeceğine doldursana şuraları dayı. Yes come on baby, oh yes. Nereden öğrendin sen bu İngilizceyi? Diğer dayı bize ne güzel Türkçe söylüyordu. Doldurayım falan filan. Hatta dayı bize şey diyordu. Eğer yiyen olmazsa ben de yerim diyordu.
Buyur abicim, hoş geldin. En azından bizim burada hırsız falan yok ya. Daha hırsız gelmedi. Dilenci de gelmedi. Güzel güzel, beğendim. Hırsızla dilencinin olmadığı bir oyun bence çok güzel bir oyundur. <laughs> Yani arkadaşlar bu oyunu ben seri olarak yapmayacağım. Neden seri olarak yapmayacağım? Yani zaten bu bir önceki oyunla aynı mantık. Bir de kalitesi diğer oyuna göre düşük. Kalitesiz bir şey de yapmak istemiyorum yani. Sırf ısrar olduğu için, sırf oynamamı istediğiniz için oynuyorum. Bak bu adam Osmanlı'dan değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Ama bizim Osmanlı'dan gelen bir adamı niye bu kadar çirkin yaparsınız anlamıyorum.
Ayıptır ya.
Kafasına fes takmış. Al bakayım dayı. Sen öncelik koydum, sen öncelik gönderdim bak. Orada bir torpil yaptım bizim dayıya. Al dayı. Gözlüklerin olayım senin. Abicim şuraları doldur bak ya. Azaldıkça burayı doldurman lazım senin ya. Ben mi diyeceğim illa sana? Dur abi, ben bunu niye doldurdum? Ne istiyorsunuz? İki tane bundan, iki tane bundan, üç tane bundan. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Şu patates kızartması. Şu ne oğlum lan bu? Bilmiyorum. Şu da belki et olabilir. Yuvarlak et veya şey de olabilir. Köfte, yuvarlak köfteler oluyor ya, annelerimiz falan yapıyor. Ondan olabilir belki. Abi süre ne ara bitiyor ya? Burada da süre çok hızlı bitiyor. Lan param al. Param orada kaldı, bir de reklam girdi.
Ay anasını.
Üçüncü bölüm çaylı bir şey var ama burada çay. Çay ne alaka? Aa, artık çay mı vermeye başlıyoruz? Güzel. Burada yükseltme yok. Levelle birlikte bu şeyler yükseliyor. Ben beğendim bak bunu. Diğerinde bir yükseltme yapacağız diye iflahımız kayıyordu yani. Nazik dille söylüyorum. Siz anladınız o dili. Buyur abicim. Gözlüğün olayım ben senin. Gözlüğün olayım. Buyur abim. Abim çay istiyor bir tane. Buyur abim. Çayını verdik. Sen bir de üç tane patates istedin. Bir tane et istedin. Bir tane de ne bu? Çavdar peyniri mi ne? Peynire benziyor ya. Buyur Arap Brothers. Oo, çay içiyorsun ha. Bu çayı yapıyorsun. Ne istiyorsun? Bir de üç tane patates kızartması, iki tane köfte, iki tane o üç tane. Dayı fazladan attım birini ama. Afiyet olsun, ye keyfine bak. Durun bakayım ya, Osmanlı'dan bir dayım gelmiş dayı. Çayın hakiki bak. Çayım hakiki. En iyisinden verdim sana. Öyle yok, öyle yok. Sırayla. Bu dayım sonra da gelse o dayım her zaman öncelik. Senin siparişini alalım çocuğum. Sen ne istiyorsun? Şunlardan ikişer tane, üçer tane. Dediğim gibi arkadaşlar bu oyun biraz kalitesiz olmuş. Gerçi adamlar ilk oyunu. Bence ilk oyuna göre güzel bir oyun. Ablacım, ablacım ne oluyor ablacım? Şu ablaya çayını verin gönder. Abla kafayı yemeye başladı ya. Çöküp beni öldürecek. Kim ne istiyor? Çay istiyorsunuz. Tamam, hemen çay koyuyorum. İki tane bundan, iki tane bundan, üç tane bundan, bir tane de bundan. Al bakayım dayıoğlu. Çayını da al, afiyet olsun. Onu löpür löpür iç böyle, tamam mı? Hemen bunu da dolduruyoruz. Lan ne süre ne ara bitiyor ya. Gönder dayı, gönder gelsin. Yes sir. Adam öyle diyor. Yes sir diyor. O da emredersiniz demek miydi neydi ya? Emret komutanım mıydı? Öyle öyle bir şey işte. Benim İngilizcem çok yok. Beni galiye almayın arkadaşlar. Çayımızı hemen doldurduk. Güzel güzel. İkişer tane, üçer tane. Hepsinden bırakıyorum abi. Afiyet olsun abim. Lan bu bizim fesçi dayı değil mi Osmanlı dayısı? Oğlum senin kafandaki fes nerede? Fesi düşürdün mü? Herhalde torpil yapıyorum diye normal giyinip geldi. Bizimki de çay içiyor orada. Bak oh oh bak keyfine. Aa, adama bak. Adamın keyfi yerinde ama.
Ama şimdi burada ne dilenci var ne bir şey var. Yani bu biraz sıkıcı olmuş. Ben dilenciyle falan uğraşıyordum. Dalga geçiyordum. Dilenciye yemek vermeyip aç bırakıyordum. Ne kadar caniymişim lan ben.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Dilenci olsa güzel olur. Teyze ben seni unuttum orada ya. Sen niye seslenmiyorsun bana teyze? Hemen gönderiyorum senin malzemeleri. Al bakayım teyze, afiyet olsun teyze. Bir daha böyle geldiğin zaman seslen bana. Oradan öyle uzakta durma. Ya abicim sen de dolduracağım mı şurayı? Çay içmeyi bırak bak, malzemem kalmadı ya. Hala çay içiyor ya. Doldur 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 doldur. De ben kendi elimle doldurtturuyorum ya şuna. Buyur teyze. Sen sinirlenmeden sana vereyim şu yemeğini de. Sen bunu al da git. Oğlum sen bir de çay mı içeceksin lan? Bak sana dokunur ha, ben sana söyleyeyim. Şeker, tansiyon falan varsa sende çok kötü olur yani. Oo süre bitiyor hemen ya. Al ablacım paramı ver. Paramı ver. Beşinci güne geldik arkadaşlar. Beşinci günden sonra bir tane sinek ilacı gibi bir şey var da. Oğlum sinek falan gelmesin. Bak o kadar da pis, pisleşmesin yani oyun. Hadi dilenci hırsız neyse de sinek fazla kaçar yani. Buyur bakayım delikanlı, sen ne istiyorsun? Ya işte isimlerini bilmiyorum ki. Döner möner diyeceğim. Döner de değil ki aldığımız. Taco değil miydi bunun ismi ya? Bu taco, tacoya giriyor herhalde bu. Üç tane yoğurt, bir tane kızartma, bir tane et, bir tane yeşillik. Afiyet olsun dayım. Aa bak bizim Fesli dayı geldi. Dayıcım hoş geldin. İki tane et, üç tane kızartma, bir tane yağ. Bir tane değil, üç tane yağymış. Bu da yağ mı, yoğurt mu, peynir mi? Anlamadım dayı ya. Dayı sen çayın al da git, neyi bekliyorsun ya? Şu dayım daha önce geldi, bir dakika. O dayıma bakayım ben. Çok bir şey istememiş zaten. Afiyet olsun dayım. Sen ne istiyorsun dayı? Geç ya, hep adamların kafasının üstüne bakıyorum hep ne istediklerini. Şuradaki yazıları unutuyorum yani. Al bakayım dayı. El alışkanlığı olmuş önceki oyundan. Hemen gönderiyorum çocuğum seninkinde. Bekle. Bu kolaymış. Bu kolay. Sen ne istiyorsun dayı? Geç altta yazıyor. Hep kaçırıyorum bu altta yazdığını var ya. Bir tane de çay vereceğiz sana. Afiyet olsun dayım. Arap Brothers hoş geldin. Yal yalil lil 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 yal yalil lil yalil lil.
Kulaklıktan bok damlıyor.
Sana en hasından bir çay. Afiyet olsun. İç iç karnını doyur, ondan sonra gelip de bana ben aç kaldım, açıkta kaldım deme. Dayıcım bu da senin de, afiyet olsun. Sen ne istiyorsun çocuğum? Allah'ım yine süre.
Ersin Üskün.
Salak yemin ederim.
Bu oyunun tutulmama sebebi belli oldu bak. Çok fazla reklam var. Oyun çok yoruyor. O yüzden tutulmamış. Önceki oyunun tutulma sebebi daha güzel olduğu için.
Yok ya.
Sineği nerede kullanacağız? Kim öksürüyor oğlum bunu basınca? Malzemelerin üstüne sinek falan geliyor herhalde. Onlar gelmesin diye kullanacağız. Ama biz malzemelerin üstüne sinek ilacı döktük. Şimdi bunlar zehirlenirse görürüm ben. Ondan sonra belediye bana dava açar. Milleti zehirledin diye. Al hadi buyur. Lan kaybol lan. Aha sinek geldi, gönderdim.
Aferin.
Ablacım sen ne istiyorsun? Öyle dudağını kıvırtma. Bana dudak kıvırtma. Hemen geliyor ne istiyorsan. Al bakayım. Çay da mı istiyorsun? Çay içmezsen olmaz zaten. Lan sinek. Sen ne yapıyorsun dayı? Sinek geldi, sineği kovalayacağım. Sen ne istiyorsun dayı oğlu? Gerçi burada yazıyor değil mi? Allah'ım hep karıştırıyorum ya. Allah git Allah git hadi. Çaylar.
Bak o dişini kırarım. Bak sen de sen de. O dişinizi kırarım şimdi. Görüyorsunuz şurada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Adam olun. Az bir şey adam olun. Beni delirtmeyin. Sen ne istiyorsun dayı? Hemen gönderiyorum dayı. Ne olduğunu bilmiyorum ismini. Sorma o yüzden. Aldığını al git. Abicim uyuyorsun ya. Doldursan oğlum şuraları. Ne istiyorsun ablacım? Gel şu dayıyı gönderelim ya. Bu dayı. Lan sinek. O dayı sinir titremeye başladı. Bak dayı dayı sinirden titriyor. Lan dayı al dayı dayı. Dayı al da git dayı. Dayı kafayı yedi sinirden. Abicim sakin olun diyorum ben size ya. Hepinize vereceğim ya. Hepinize vereceğim ama o anlamda değil. Şimdi öyle düşünme. Hepinize sırayla taco vereceğim ya. Yapıyorum görüyorsunuz. Ablacım sinirlenme. Al bakayım afiyet olsun. Dediğim gibi arkadaşlar normalde bu oyunu oynamayacaktım. Sırf ısrarınız üzerine oynuyorum bu oyunu. En azından bir videomuz olmuş olsun yani. Ya yine mi süre doldu ya?
Ay anası.
Dayı ne oluyor dayı? Bir tane adam vardı benim menüde. Ana menüde. Kim o? Neyin nesi? Dayı da konuşmuyor ki. Biri geçti gitti az önce. Kimdi o? Oğlum hırsız mı geliyor acaba oyunu? Olabilir belki arkadaşlar. Şimdi bakalım öğreneceğiz. Buyur dayım. Çayını da vereyim. Allah bereket versin. Sen ne istiyorsun çocuğum? Hemen gönderiyorum. Al bakayım. Eline verdim, boynuna dola. Hadi bakayım.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Sen ne istiyorsun ablacım? üç tane köfte, bir tane yoğurt, iki tane bundan. Sinek de geldi. Arasına sinek de bırakayım mı? Hemen gönderiyorum abi senin malzemeleri de. Şunları alırsan. Gerçi çay istemiyor musun sen? Sinek. Yeter ulan sinek, gelme artık. Abicim yanlışlıkla seninkine kızartma koydum ama afiyet olsun, yersin yersin, afiyet olsun. Dayı şuraları doldur dayı. Buraları boş gördüğün zaman dolduracaksın ya. İlla ben mi diyeceğim onları? Ona lan. Müzik ver. Kapat kapat. Lan bu ne oğlum?
Abartma amına.
Neyse sonunda kapattılar müziği. Sen ne istiyorsun dayıcım? Gel hemen göndereyim. Ama bir tane köftem eksik oldu. Afiyet olsun, yersin. Ya şu sinekleri de kovala dayı, ne yapıyorsun artık, bir şey mi buluyorsun, bir çare bul. Otomatiğe bağla. Sen ne istiyorsun dayı? üç tane bundan, bir tane bundan, üç tane bundan. Al bakayım dayı, afiyet olsun. Sen ne istiyorsun abicim? Birer tane bundan, üçer tane bundan hemen geliyor abi. Bundan deyince de sanki izleyiciler anlıyor gibi ama işte isimlerini bilmiyorum, kafam karışıyor. <laughs> Süremiz on saniye kaldı. on saniyeye daha veririm ben bunu, veririm ben bunu. Al bakayım, paramı ver, paramı ver. Tamam. Reklamlardan bir türlü sıra gelmiyor. Öyle değil mi dayı ya? Yes sir ha. Böyle ben sana dokunduğum zaman yes sir diyeceksin. Şu ağzını yüzünü de git bir dişini fırçala. Şu dişinin haline bakın arkadaşlar ya. Hanginiz önce geldi ben görmedim ama. Neyse kafama göre veriyorum. Sol baştan başladım hadi. İki tane bundan, üç tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Afiyet olsun. Teyzeciğim sen ne istiyorsun? Çayını hemen verdim. Hemen takonu da hazırlıyorum teyzeciğim. Buyur teyzeciğim. Sinek geldi. Görmeyin görmeyin. Biz hijyenik çalışırız. Takılmayın öyle şeylere. Al bakayım çocuğum. Afiyet olsun. Abim sen bunu istedin. Aa kusura bakma abi. Biliyorum o dayı senden sonra geldi ama yapacak bir şey yok. Elim yanlışlıkla ona tıkladı. Şimdi seninkini alayım abi. Hemen vereyim abi. Hemen takon geliyor abi. Buyur abim, afiyet olsun abim. Abicim çayınızı da alın. Çay işini nereden çıkarttınız oğlum? Takonun yanında çay içilir mi lan? Lan sinek. Takonun yanında çay mı olurmuş ya? Vallahi değişiksiniz. Çok değişik.
Arapları anlamak gerçekten sıkıntı. Ben bu Arapları çözemiyorum, öyle değil mi? Dayı doldur şunu dayı, doldur. I am here diyor bir de, ben buyurun benim diyor. Herhalde buyurun benim anlamına mı geliyordu neydi? Ulan İngilizcemiz de yok, bari Türkçe'ye çevirmeye uğraşma da kendini rezil etme diyeceğim. Kendine de sinek kaybol. Sen ne istiyorsun çocuğum? Oo, hepsinden birer tane bıraktım, al bakayım. Çay da vereyim ben sana, afiyet olsun. Oğlum herkes paralara eşit veriyor. Böyle iş mi olur? Kimse farklı bir para vermiyor. Ablacım buyur. Lan sinek gelmiş abla, hiç söylemiyorsun ya. Biz hijyenik çalışırız burada. Niye söylemiyorsun sinek falan geldi diye ya. Bak bir sinek daha gelmiş. Hani oğlum ben hırsız falan da gelecek zannediyordum ya. Hırsız falan da gelmedi. Dayı bu sana yetişmez ya. Yemin de etsen yetişmez. Çayım havada kaldı, reklam geldi.
Bu nedir ya?
Evet bu arada dokuzuncu güne kadar geldik. Yeni bir ses kaset eklendi. Abi ihtiyacımız yok ki bizim. Müzik dinlemiyoruz biz ya. Müzik ruhun gıdasıdır da Arapça şarkıyı dinleyip ne yapacağız abi? Buyur ablacım, hoş geldin. Hemen dolduruyorum abla. Şöyle buyur abla, afiyet olsun. Arkadaki dayı kim lan? Neşet Ertaş mı o?
Yok anasının ami.
Gençler o sadece bir şakaydı, alınmayın. Hayır şakaydı. Dayı gözlükler lens mi? O nasıl gözlük anasını? Biraz daha daralsaydın kafan gözükmezdi. Al bakayım sen şunu. Şunları da al, afiyet olsun. Dayı sen hatırlıyorum. O döner efsanesinde de atletle geliyordun. Ben seni her seferinde uyarıyordum bir kıyafet falan giy diye. Gene giymiyor ya. Arap Brothers hoş geldin. Şu Arap Brothers gibi giyin gel abi. Adamı görmüyor musun? Ne güzel tesettür, türban. Adam kapanmış gelmiş. Allah'ını seveyim lan seni. Buyur bakayım çocuğum, hepsinden birer tane hemen geliyor. Şöyle buyur yavrum, bunu da al, afiyet olsun. Dayı doldur şunları dayı. Vallahi ben dayımı özledim ya. O dayımın gününü arıyor muyum derseniz arıyorum ya. O dayı en azından uyuyordu. Bu oturmuş çay içiyor utanmadan ya. O dayı saygısızlık yapmıyordu en azından. Bu saygısızlık da yapıyor bana. Senin burada patronun varken çay içemezsin oğlum.
Aynen.
Ama işte burada ameleliği yapan biziz. Lan sinekler kaybolun oğlum. Hırsızı bitti, sineğe başladı ya. Malzemeler verme efekti gerçekten çok değişik. Dayı titreme dayı. Al afiyet olsun. Onu lıkır lıkır iç, titremen geçsin. Al bakayım dayı. Seni de titremen geçsin. Onu ye işte. Arkadaşlar bugünkü şeyimiz bu kadar. Paydos. Vay oha.
Ama oha ya.
Lan reklamın da bir edabı adabı olur. Bu ne?
Ayıptır ya.
Abicim bu nasıl reklamlar lan? Reklamın bile adabı olmaz mı? Reklamlar bile coşmuş dayı. Bir sürü derdimiz var şu oyunda, bir de tuttuk reklamla uğraşıyoruz ya. Ben hiçbir şey demiyorum bu oyuna ya. Dayıcım hoş geldin. Hemen vereyim abi, kusura bakma. Kızartma da kaynadı ama arasına. Yapacak hiçbir şey yok. Afiyet olsun. Ye ye, zaten gittiği yerde aynı. Ye. Teyzeme çayını vereyim de gönder. Oo sinek. Buyur abicim. Hemen veriyorum abi. Kıt kıt kıt. Al bakayım abi. Afiyet olsun. Arkadaşlar belki siz sesi duymuyor olabilirsiniz. Böyle kıt kıt falan diyorum ya. Bu adamın malzemeleri verme sesi kıt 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 diye, o yüzden onun taklidini yapıyorum yani. Beni yanlış anlamayın. Ben deli değilim. Enes abi kafayı yemiş falan demeyin. Ablacım buyur. Ablacım buyur. Bir de suratını falan bir sil de gel ya. O nasıl bir tip oğlum? Buyur abicim hoş geldin. Hemen veriyorum abi, kusura bakma. Arasına peynir koydum ama afiyet olsun ye. Gittiği yer aynı zaten. Lan sinek yeter. Vallahi hırsızı bitti, sineği başladı ya. Hayır senin bunları doldurmaya gönlün yok herhalde. Ben tıklamasam doldurmayacaksın yani. Şu ablacım bayağıdır bekliyor ya. Ablacım hemen seninkini vereyim de göndereyim ya. Ben bayağıdır bekliyorum. Bak titremeye başlayacaksın şimdi sinirden. Lan sinek.
Kaybol oğlum. Buyur abicim, Arap Brothers hemen vereyim Arap Brothers'a. Buyur abim. Şunu da alırsan afiyet olsun. Oha sinek kaç oldu oğlum? Saniyesinde geri geliyor lan. Ehlen ve sehlen. Şükran şükran Arap Brother. Afiyet olsun. Ye ye de yedikçe beni hatırla Arap Brothers. Şöyle buyur abi. Şunu da buyurun. Abicim kusura bakmayın. Teyze özür dilerim Arap Brothers. Süremiz bitti. Ya vay reklamını.
Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Yani bu oyunda böyle arkadaşlar. Bundan sonra da işte oynadıkça kola açılıyor, ekmek açılıyor, ondan sonra acı sos açılıyor. Yani mantığı düzgün, güzel. Oynanabilir mi derseniz oynanmaz. İyi hoş güzel oyun yapmışsınız da bu kadar reklam olmaz kardeşim. Bokunu da çıkartmaya gerek yok yani. Böyle olan oyunları sevmiyorum abi. Evet dostlar, bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.